Botoks etkisi yaratacak maske. İlk önce cezveme yedi sekiz tane defne yaprağından koyuyorum. Ve üzerine bir su bardağı su ekliyorum ve ocağa alıp beş dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Kalsiyum, magnezyum sayesinde cilt sağlığına iyi gelerek cildin yenilenmesini sağlar. Siyah nokta, sivilce ve aknelerin azalmasında da etkilidir. Kaynadıktan sonra içerisindeki yaprakları alıyoruz ve biraz soğuduktan sonra içerisine mısır nişastası ekleyip karıştırıyoruz ve tekrar ocağa alıyoruz. Kaynamaya başlayınca hafif kıvam alacaktır. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyoruz. Hala sıcakken içerisine shea yağından bir kaşık ekleme yapıyorum ki daha kolay içerisinde eriyebilsin. A vitamini içerdiğinden sivilce ve akne oluşumlarının önlenmesinde etkilidir. Kolajen üretimini tetikleyerek ciltteki ince çizgi ve kırışıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Evet, yağımız içerisinde tamamen eridi ve şimdi bir beş dakika soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi soğuduktan sonra biraz daha krem kıvamına geldi. Maskemiz bu kadar basit arkadaşlar. Az malzemeyle çok güzel etkili bir maske hazırladık. Bu maskeyi bir hafta boyunca buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ve bir dolu bir boş olacak şekilde maskeyi kullanabilirsiniz. Temiz cildinize sürüp otuz dakika bekletin ve ılık su ile temizleyin. Yüzünüzdeki ince çizgileri gidererek botoks etkisi yaratacak.